Ben çilek. Diğer meyveleri söylemiyoruz da en çok biz seviliyoruz. Yani yediden yetmişe bir meyve bu kadar sevilir mi ya? Bir paylaşamadılar bizi be. İçimiz dışımız bir ya. Ondan herhalde. Diğer meyveler böyle bütün tohumları içinde saklaya saklaya yani. Nereye saklıyorlar? Yani son günün sonunda çıkıyor tohumlar. Biz öyle mi? Şu yüzümüze bir bak. Her yerimiz tohum. Saklayacak hiçbir şeyimiz yok. Ama bazen kızdırıyorlar bizi tabii. Yani bize özel bir yer yap. Ondan sonra bak kötü olmayalım diye uyarıyoruz. Yok. İlla dikecek nanesinin yanına bilmem. Sonra delip geçiyoruz köklerimizle. Aa, çilek asabi. Yahu zaten ben, ben var ya ben. Güllerden geliyoruz anacığım biz. Gül familyasından. Ya. Ondan sonra asabi. Bir kere benim kadar hanımefendi, benim kadar lady bir meyve daha bulamazsın. Moda camiası mı dersin, çocuklara şeker camiası mı dersin, reçeller mi dersin, rujlar mı, parfümler mi? Hangisini anlatalım yani? Ha, bu her şeyde biz yetişemeyiz ya. Neyse, bizi böyle bilin. Öptüm.